İşçi oğlum. Duyuyor musun lan beni?
Buyurun Zengin Bey.
O ne lan? Yine ne yapmışsın sen? Koku, koku. Fakir mi yaptın? Yok zengin abi. Fakir de.
Ne yapmamı istersin Zengin Bey şehre?
Bak okullar başladı. İki hafta oldu hatta. Çocuklara okul şey yap.
Tamam.
Bak emrimden çıkmıyorsun.
Tamam gidip okul yapıyorum ben.
Şehir size emanet. Diğer.
Zengin abi nerede nerede? Aa orada.
Fakir gelmişiz. Fakir fakir koş. Herhalde şurası yeni açılan villa neydi?
Villa Center.
Villa Center benim canım kardeşim.
Zengin abi ya burada çok mutluyum Zengin abi ya.
Çocuklar önceden koşlar değil mi fakir?
<laughs> Evet ya.
Değil mi? Çocuklar önceden mi koştular?
Evet onlar içerideler.
Lan bak oğlum gelin lan buraya. Sıçtım ağzınıza.
Ya bu ya. Kim daha? Hangisi?
Kesin rüzgardır.
Zengin abi ilk ben gireceğim.
Hem de otomatik fak lan fakir ilk ben giriyor.
<laughs> Ya hayır ya. Hangisine girelim?
Fakir bir şuraya gelsene.
Tamam Zengin abi. <laughs> Çok mutluyum şu an. Ay, Zengin abi, Zengin abi ya. Nasıl çıkacağım ben?
<laughs> Dur açayım çık.
Nasıl Zengin abi ya? ya? Çok kötüsün ya.
Gel kardeşim benim.
Ay, ya yapma ya. Zor çıktım zaten ya.
<laughs> Dur bir el daha atayım ama.
Ya Zengin abi ya. Of, gidiyorum ya.
<laughs> Tamam gel ya.
Rüzgar hangisine girelim? Bu neymiş? Kafe.
Ba fa <laughs> babam fakir amca yine suya atmış.
<laughs>
<laughs>
Hangi bu ne?
Çocuklar aşağı gelin. Okul yapılıyor. İlk alt kattan baş. Okul mu yapılıyor?
Ne?
Yes!
Ya batsın okul ya. Of Zengin amca ya.
Geliyoruz baba. Kırtasiye malzemeleri alacağız kesin. Çok mutluyum.
Hadi buradalar.
Oh, bacağım. Yes! Yes baba! Çocuklar siz seçin.
E burada çalışan yok.
Neyse gelir birazdan. Arda çok mutluyum. Aha kalem.
Kalem. Aldım ben.
Kalem istiyorum.
Ben iki tane alacağım.
Ben ya ben açamıyorum. Ben de iki tane aldım. Silgi bir tane daha.
Lan boya hepsinden alacağım. Şaka şaka. Mavi, kırmızı, sarı, yeşil, turuncu, mor, pembe, kahve, siyah, beyaz.
Ben dört tane aldım. Defter. Dört.
Ben on tane aldım.
Kağıt alayım. A dört kağıt lazım olur. Ya çok güzel.
Silgi alayım iki tane.
Çanta.
Defter.
Kalemlik. Pus, pusula işimize yaramaz ki.
Altı tane. Makas.
Boş yere her renk boyadan bir tane alayım.
A dört kağıdı.
Saat işe yaramaz. Harita yaramaz.
Çanta.
Tahta silgisi. Alayım bir tane.
Kalemlik.
Şuradan bir şuradan. Ya çok güzel oldu ya.
Pusula. Lan! Ne yazıyor burada Rüzgar? Pusula fakir göt. <laughs>
<laughs> Pıtı fakir geldi. Ne oldu lan çocuklar? Aa! Fakir amca duydu herhalde.
Ha. Rüzgar ben çıkıyorum, bir şeylere bakacağım.
Ya bak seni kalemle döverim. Sen ödeyeceksin. Neyse babam en son ödeyecek.
Ya Rüzgar hadi. Hadi gel sen bir aldığımızı söyle.
Tamam ya. Of ya çok güzel hayat. Lan Arda. Topuza bak lan. Dur abla.
Çocuğum, senin burada ne işin var?
Ya biz şey aldık da paralarını harcam. Kaç lira? Babamla.
Ne aldınız?
<clears throat> Ya işte her şeyden aldık.
Tamam, otuz beş lira elmas.
Oha. Dur sandık nerede? Şurada koyayım. Oha çok otuz üç, otuz dört.
Çocuğum otuz beş dedim.
Yes! Koydum. Dur Arda'dakileri de vereyim.
Bir otuz beş daha o zaman.
Uf ya şu Arda'da olmasa.
Yalnız orada yirmi dokuz vardı.
otuz, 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 otuz dört, otuz beş.
Tamam hadi.
Hadi yallah.
Görüşürüz.
Topuza bak lan.
Zengin abi lavaboya girek mi?
Tuvalete mi fakir?
Lavaboya.
Tamam girek. Sen şunlara gir. Tamam. Ben de.
Uf ya. Yok burası klozet ya. Hiç ayaklı tuvalet yok mu ya? Ya küçücük bir şey bu da. Oğlum, oğlum sen kimsin ya?
Aa! Ya bakma ya abi.
Ya senin erkekler tuvaletinde ne işin var be kadın?
Lan bırak kızlar tuvaleti.
Ne?
Çık buradan. Sıçacağım ağzına.
Ananı ya. Ya.
Şikayet edeceğim seni.
Ya Zengin abi ya. Zengin abi hepsi
Emanetini bıraktım.
Sen gittin normal sıçıyorsun ben sıçıyorum kötü.
Aa. Lan elmas. Oh, ötekilerine bakayım, belki bir şeyler vardır.
Sıçıyorum.
Merak ettim.
Ya Zengin abi git şuradan ya.
Fakir.
Çek bunu.
Oha!
Ya Zengin abi ya. Gidip kızlar tuvaletinde yaptım senin yüzünden ya.
Fakir. Ne oldu kızlar tuvaletinde?
Ya hep kızlar var ya. Çocuklar da oldu. Hadi aşağı inelim.
Bak fakir. Ee, şeylerin arasında, e, göt silme şeylerin arasında peçete, bak ne buldum.
Zengin abi kızlara da bakacağım. Bakmazsam bir şey olur. Oha Zengin abi neler var.
Ben giriyorum fakir, erkekliğime sığdırmam.
Demir.
Lan çık şuradan götür.
Pardon hanımefendi ya. Ben görmedim.
Ne yapıyorsun? Gel lan buraya.
Ya çekil.
Dur gel lan buraya. Bir de utanmadan bana vuruyor ya.
Ya çekil.
Seni şikayet edeceğim lan.
Ya yürü git. Allah'ım yarabbim ya.
Aa çocuklar. Arda süper ya burası. Bütün oyunları oynadık ya. Ne eğlendim.
Hadi PlayStation'da oynayalım. Ay PlayStation diyorum. Hayal gerçeklik gözlüğü falan.
Hepsini de oynadık ya.
Takıyorum, bir daha oynayacağım. Ay çok heyecanlı.
Ben de ya merak ettim.
Oha Rüzgar.
Oha!
Ne oluyor, ne oluyor lan?
Çocuklar! Ya fakir amca ne yaptın ya?
Baba. Ulan Rüzgar şerefsiz misiniz oğlum siz?
Lan ne yaptım? Ne yaptım ben?
Neredesiniz lan, yürü.
Niye? Kızlar tuvalete kesin girdin değil mi?
Ya kes sesini.
Evet baba. Zengin abi, abim nerede? Ay babam nerede? Gelin çocuklar sıçacağım onu.
Ben ne bileyim. Tek tek gelecek.
Ne yapıyorsun sen? Lan ne yapıyorsun lan? Göte bak lan.
Oha Rüzgar o oyuncaklara bak.
Lan ne vuruyorsun lan? <laughs> Lan ne vuruyorsun Arda? Bir dakika babacığım ya. Oh Arda lan. Niye vuruyorsun ya?
Sen niye vuruyorsun?
Derdin ne?
Senin derdin ne?
Ya tamam ya trene bineceğim.
Oha şu oyuncağı alacağım.
Lan onu bitme. Bırakın lan onu, sıçtım onu. Ulan sen çok afacan birine benziyorsun lan.
Ya alacağız biz bu oyuncakları ya.
Ver lan parasını. elli dolar. Yani beş yüz elmas.
Lan ne vuruyorsun?
Lan etme lan! Siz bakın ben gidiyorum. Sen de adam ol Rüzgar. Bunun ismim nerede? Ben Zengin Bey tanırım. Yes ya oyuncaklar çok güzelmiş.
Oha telefon.
Şuradan alayım birkaç tane. Tren seti alacağım da yerim yok. Arda! Arda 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 Arda.
Ne ya?
Gel tren seti al.
Ben oyuncak da alacağım.
Tamam al. Ben aldım oyuncakları.
Tamam bir tane. on altı tane tren seti aldım. Bir de iki tane ray.
Tamam hadi gidelim.
Bir de akülü araba bir tane. Oyuncak aldın değil mi?
Hı.
Şunlardan da alalım. Bunları da alalım.
Ya yok onları almayak gel ya.
Piyano.
La oğlum gel.
Boks. Dayak yemek isteyen gelsin. Ha.
<laughs> Lan fakir.
Oha. Tak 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 bam bam bam. Çok eğlenceli abi.
Lan fakir. Adam gelmeden kızar lan bize.
Yani kızacaksın abi ya.
Gel lan. Gel boks çünkü dövüşeceğiz.
Ha.
Sıçtım. <laughs> Fakir bu ne lan oğlum?
Hadi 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 başla.
Gel lan, bittin lan sen, bittin.
Hadi.
Lan ne bu fakir?
Aa.
Ne oldu lan?
Ya zengin abi seni.
Daha da lan kardeşim. Camı da kırdık, adam gelecek dayağı yiyeceğiz. Oo. Şuna da gelmişken bir el bilsek mi ya? Bir dakika lan, fakire söyleyeyim. Gönlünü almış olurum. Neyse adam gelmeden şuna bir kaçayım. Fakir iyi dövdü. Dur elmasları da var koyayım. Adam kızmasın.
Oha Waikiki. Gidip buradan kıyafet.
yirmi altı tane koydum. Fakir kardeşim neredesin?
Waikiki'deyim. Oha şu üstü aldım.
Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum Zar. Zar oynama yerinden, geliyorum. Zar bak. Bak sakın oynama. Dayak yersin Zar. Fakir.
Ya konuşma zengin abi.
Ne diyorsun lan sen? Sen abine saygısız.
Oha.
Lan!
Lan!
Fakir! Fakir geldi fakir.
Öcü gibi atladı zengin abi.
<laughs> Hadi alsana lan.
Hmm, şu açık mavi ayakkabıyı alayım.
Çok eğlenceli.
Bir de şu şapka alacağım bir tane. Yeşil yeşil.
Tamam aldık aldık hadi.
Sen ya ben de yok.
Tamam popocuk. O zırhlar neydi? Çık fakir. Çık çık. O altın niye gibi lan? Baya benzemişsin.
Aldım mı? Hı.
Lan ne bütün...
Ben bunları alıyorum da parayı koyayım. Kaç elmas?
Başlarım senin parana lan. Ne... Oğlum bütün Waikiki'nin içine etmişsiniz lan.
Ben etmedim.
Her şeyin içine camı kırmışsınız. Abi senin izin var camda lan.
Lan nereden biliyorsun şerefsiz?
Sus lan. Siktir git oradan. Pisliğe bak ya. Bir de bizi koyuyor. Fakir kardeşim.
Hı.
Gelin şu trene binek.
Yok zengin abi hiç bilmez. Gerçek.
Tamam biz çocuklar bineriz. Çocuklar hadi. Yey yey.
Ben de sizi seyrediyorum.
Yakalım ya gel.
Oha.
Köylüler binmiş bak. Çok zevkli ya. Şunu alayım ben, şunu bineceğim. Tamam alamıyorum. Bir tane tekne koysana.
Zengin amca ben de bineceğim.
Gel oğlum ya, gel gel. Neyse ya hadi. Evet kardeşim. Çok eğlenceli ya.